Günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve ben çocukları tiyatro kursuna bıraktım bile ve alışverişe kendimi atıyorum. Şöyle. Bizim burada çok yakın, eve çok yakın bir mağazalar var. Oraya geldim. Next, JD Sports, Sports Direct falan var. Çocukların birkaç eksiği var. Onları tamamlamam lazım. Onun için geldim. Onların dersi de 1,5 saat falan. Ondan sonra da eve tekrar yetişmemiz lazım. Zahra'nın matematik dersi var. Cumartesi günleri ne yazık ki böyle geçiyor. Oradan oraya, oradan oraya. O yüzden şimdi birlikte alışverişe gidelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Geldim şimdi biraz bakıyorum da şey varmış. Yazlıklarda hep indirim varmış. Next'in işte sezon sonu indirimleri oluyor her zaman. İşte eşyalar bayağı ucuzluyor. Mesela bu 6 liraya düşmüş 14 liradan. 6 liraya düşmüş. Mayo. Ondan sonra başka şort mesela. Normalde ne kadarmış? Şort normalde 17 liraymış. Şu an 6.50. Bandanasıyla birlikte geliyor böyle. Yazlık eşyaları şimdiden alabiliyorsun. Şuna bakalım. Aa, şu bluz çok güzelmiş. Bakar mısınız? 11 liradan, 11 sterlinden 5.50'ye düşmüş. 5 sterlin. Ha, bunlar çok güzel. Biraz indirim var ama şu an bizim yazlığa ihtiyacımız yok. Yazlık almak istemiyorum. Ben şu an yazlık almak istemiyorum. O yüzden indirim kısmından bir şey almayacağım. Ev taşıyacağız ya. İnşallah tabii ki olursa. O yüzden fazla ekstra eşya olsun istemiyorum. Özellikle kıyafet. O yüzden şimdi yazlıktan bir şey almayacağım. Karan'a bir tane tişört buldum. Onu alacağım. Bir de normal fiyatta Zara'ya şunlardan alacağım. Dur göstereyim. Zara'ya şu legginslerden alacağım. Spor leggins'i. Crop top değil de şu arkada böyle sıfır kol. Bir de bu ceketi var yanında. Böyle trampoline falan gittiğimizde çok güzel olur, rahat olur diye bunlardan alacağım. Bunların aslında uzun olanı olsaydı bu renk çok güzel ama crop top. Sürekli de crop top giydirmek istemiyorum. Hani seviyorum aslında crop top giymesini de yaz kış pek olmuyor yani. O yüzden bunu alacağım. Ay, şuna çok <laughs> beğenir. Şunu çok sever. 6 yaş varmış o da. Ama üstü yok. Böyle şeyleri de alt üst seviyorum ben. Ayrı ayrı sevmiyorum.
Identical, look!
They look very similar, don't they?
They're identical twins!
<laughs> Come, let's go. But there's 2 years between them, I think.
Identical twins. How are they identical twins?
I don't think they're identical, but they look very similar.
But like Raf is older, but they look like identical twins.
<laughs>
Give me five fingers.
16, and then you gotta go.
On to 32. Which number do you think coming?
We gotta make our answer. So what's 16? And then next, what's next?
31, 32.
33.
No, 6.
Good.
17. 17. 18. 19.
36.
20.
Harikasın. 37, 3 and 7.
21. 22.
That's good.
23.
Zara?
I just got it 23.
Etmek zaten. Which number do you think small? 47 or 4? Small one.
4.
I'm going to circle small one, which is 4.
My
Record us on your YouTube.
Tamam.
Blah blah is hard.
Hello.
But blah blah is okay.
Hello.
Wait, guys,
We on the YouTube.
wait, Mom, can you put this up when you're recording?
I just found.
Ne oldu?
Can you put this up when you're recording like you was doing?
Wait, record me too.
I can't. I can't do it, kids.
Then let's just do it by ourselves. Ah!
I'm actually doing anything. Like you're doing nothing.
Zara, careful. Ağzını vuracaksın.
Ben de çekeyim.
Actually, I want to take a photo as well. Where did I put my phone?
Obviously, it's the sector you're going for. Okay, Right.
Yeah. But if you're doing a different sector like crime and stuff, or human rights and stuff,
Yeah, that's why.
Ben.
Yeah.
You knew you shouldn't have trusted me with it.
Soon it's commercial, it's business, so that's
Like,
And also it's
why
Yani niye? Yani ben bile biliyordum unutacağımı.
Yeah.
<laughs>
Seni seçtim herkesin arasında bilmiyorum.
Because in that panic,
I knew it though.
Ne oluyor ya? What happened?
The sponge.
Oh.
We came out of my mom's house. I was at sponge.
Unuttum biliyorum.
Hatırladım. Ondan sonra I was so stressed that I just didn't want to go back in and get it. I was like, aman sponge
Her şey gruba yazarsam herkes sponge getirecekti. Kaç tane gerek yok. Benimkimi attım dedim var dedim hani kafamda. Attı çöp çöp gitti. Bir baktım hiçbir şey sponge yok hani şey yıkamak için. Dedim bir kişiye yazayım hani bir kişi getirsin Fatoş'a. Sonra ama yazdıktan sonra dedim bu
O da beni seçmiş.
En başı dolu olan.
en kötü şey seçtim çünkü biliyorum unutacak ve gerçekten
Ki ben tek başıma geldim, temizlik yaptım ve ben stoklarım.
Ya.
Hatırlasana beni.
Ben de stoklarım.
Ben normal bir şey olarak.
Bizde de vardı, bizden de götürelim.
İşte evden çıkınca hatırladım. Ondan sonra da I couldn't because I was so stressed. I was like, aman yıkasın normal.
Şeyinle al istiyorsan yana.
Şey çok iyi oluyor ya, o benim eldivenim var ya.
Böyle
Şeyli böyle diken.
Yeah.
Ben onu istiyorum.
Bunu.
Kenar mı yiyorsun?
Evet.
Hangi kenar?
Tamam işte, tamam, kenarımı aldım. Pizza kenarımı aldım.
En şey crispy tarafını seviyorsun.
Sorry, I'm gonna do this and I should really get
Türkiye'de şeye, börekçiye falan gidiyoruz. Şunu alabilir miyim lütfen?
Hala midyeciye gideceğiz. Daha onu yapacağız.
Benim midyeye alerjim var ya. Ben midye yiyemiyorum.
Ya.
Hayat benim için <laughs>
Ben zehirlendim ve şey, zinke intoleransım olduğunu anladı doktor.
Ha, ne intolerance?
Sen niye dedin öyle?
Çok istiyorum.
Ha.
Bir türlü gidip yiyemedim.
Gideriz bir gün.
Technically, you're not allowed.
You're not allowed, tarhana.
Because it's yogurt, it's got yogurt in it.
What?
Tarhana, you're not allowed to bring it. So, like, they ask you at the airport.
Yeah, you're not allowed to.
Ha, tarhanayı getirmiyorsun.
Hayvan şey, köpek
Well, I actually had it right next to my foot, so if they opened the door, <laughs> I had like three bags of tarhana there.
Oh my God.
Hiç sormadılar.
But the tarhana that you have, do you use it just for soup or do you have it for like snacks?
No, just for soup.
Okay.
Yeah, it's not the same. It's not the same.
Toz tarhana kullanıyoruz.
Yeah, toz tarhana,
Yeah.
Ha, sizde iki tane var.
evet.
Biz toz tarhana hiç kullanmıyoruz.
Nasıl yani? O Atıştırmalık yediğimiz tarhanadan mı çorba yapıyorsunuz
Öbürü nasıl?
Yeah.
siz?
Ben I use the ones that you use, but I make hellimli tarhana çorbası.
O şeyden, crispy olandan, cips gibi olandan hani.
I make like
Oh really? I'm gonna try that.
O daha kalın, daha koyu.
It's a It's a Kıbrıs çorbası.
Kıbrıs'ın tarhanası beyaz oluyor. Mesela bu şey salçayla yapılan. Kıbrıs'ın tarhanası beyaz, içinde de hellim.
Ben işte öyle yapıyorum.
It's my favorite.
Tabii ki hellim.
Yeah, ben de öyle yapıyorum.
Yani Kıbrıs.
Ben onu nasıl yapıyorum biliyor musun? Öncünün paketinde geliyor tarhana böyle sheets, the ones that you have.
Tamam.
Onları alıyorum, suyla işte yapıyorum çorbayı.
Islatıyorsun biraz.
Ondan sonra hellimi onu koyuyorum.
Hellimi kızartıp koy.
Öyle yapıyorum hellimle. Çok güzel.
Börek çok güzel olmuş.
O kadar kolay ki ha.
Hı hı.
Afiyet olsun. Biraz az pişti gibi geldi bana ama.
Bir de o çok şeydir, rahat olduğu için, kolay olduğu için çok da şifalıdır yani.
No.
Ha.
Hı, rahattır pişmesi. Hı, vallahi çok güzel.
Oh, that scared me.
No.
The noise, it was the bass, but I thought it was somebody walking.
Ne oldu? Today when I was like wiping the thing, you know, there's Bora's bought this new Bose thing. It doesn't actually work with our TV because the TV's so ancient. <laughs> It's bought a new surround system, it doesn't even work. Neyse, sileyim dedim, tamam mı, böyle bir ses çıktı cop diye bir anda Allah! <laughs> Literally scared the life out of me.
Sen televizyon ne zaman aldınız? Kaç sene oldu?
Yo, o Bora'nın.
Almadık, bu Bora'nın yatak odasından.
Ha bu arada
Ha, from you. Ha.
Yeah.
Your Ring camera. I think the charger's finished.
It's got no battery.
Yeah, it's finished. It doesn't work, does it? Yeah, I realised because Berlux nearly broke the door down.
Hello.
We feel like we're in the Walking Dead. Bugün takabilir miyiz charger?
Ay çok kötü.
<laughs> Why?
Aşırısı. We have to go from the other
Dışarısı çok kötü.
Petrol, traffic, millet çılgın
way.
Oh,
gibi, polisler.
Ablam karşı lane'den gitti.
Oh,
You had to.
it's really bad out there at the moment, isn't it?
I we did too. The taxi driver did the same thing.
Biz de öyle yaptık.
The Mollison Avenue roundabout, you know there's a BP here.
Sen taksiyle mi geldin?
So everyone's like lined up to the roundabout. So
I have the exact same problem.
karşı yola geçtik, karşı yolunkinden roundabout'tan döndüm.
Exact same problem.
Let's see. Meltem.
Herkes kendi kekini servis etsin.
Can you come and chill?
I'm coming.
Ama birisi kessin.
Bir bıçak getireyim.
Tamam getir. Sen alırsın.
Otur, getiririz getiririz.
I really hope the frosting hasn't gone bad. I'm really scared.
I'll bring it in a sec. Tidy it up.
Şimdi candlelight.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Bella. Happy birthday to you.
Wait, wait,
Hip hip hooray! Hip hip hooray! One for luck, hip hip hooray!
I wish you actually told me I was going to have a picture.
That cake looks yummy.
It really does.
Where'd you get it from, Aiden?
Exactly.
Honestly.
Oh, that place is nice. <laughs> They have really nice
It's a fancier version of
Stratford'da var.
Wilson's.
No, the other one that we like.
Dediğini tut.
Evet Eylül gerçekten
Tutmak üzere.
P ile başlıyor.
çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah
Çok güzel görünüyor.
Ne, birinci bölgede mi?
110 bin olarak deniyoruz yani.
Central.
Stratford'da, West ve
Resmen.
Ha, okay.
Stratford'da da var ama ben bugün Knightsbridge'e gittiğim için oradan aldım.
Ha, okay.
I'm blowing.
<laughs> Sorry. Sorry, we do that joke a lot at work. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Ya çok teşekkür ederim.
You're very welcome.
Eylül teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben seni bekliyorum. Sen keki aldın.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum.
Happy birthday, baby.
Çok teşekkür ederim.
Bu sene böyle oldu.
Senede.
İnşallah.
Doğum günün kutlu olsun. Canım nice mutlu senelere. Gel buradan sarılayım.
Ya biz pamper gecesi yapıyorduk.
<laughs>
Makyaj sürmedim.
Yapacağız. Tatlıdan sonra başlayacağız kanka.
Çok teşekkür ederim.
Bu senin.
Aa, aşk olsun yahu.
Niye aşk olsun, ne demek?
Kekim yeter, ne yapıyorsunuz?
Olmaz öyle.
Bu senin. Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Benim için mi?
Evet, ben senin doğum günü alamamıştım o yüzden. <laughs>
Oh, you're so sweet.
Benimki de var. Yahu çok teşekkür ederim.
Ben benim için. Ay, çok tatlı.
You're very welcome.
Where did you get these from? Wow.
Mavi boncuk işte.
Evet. She's
Aa.
Kaç gündür söylüyorum.
been, I don't have bütün şey, all my jewelry got stolen when we got robbed.
Ne zaman oldu bu?
İlk evlendiğimizde.
İlk.
Evet, ilk ay.
Aa.
Evet. Ve şey diyordum, Berrak nazar boncuk tak, nazar boncuk tak diyordu kaç gündür.
Ay.
Sürekli.
And I was like, I don't have any.
Ay çok teşekkür.
Oh, wow.
Oh, these are lovely. I love these things.
Where did you get all this from?
My next door neighbor. Remember she does my downstairs neighbor.
Wow.
O yapıyor ya hep.
Web sitesi gibi bir şey var mı?
Magical Touch by Magical Touch on Instagram.
Tamam.
Yeah.
Kolye bu değil mi?
Ben bakar. Ben
Ay,
And she
böyle şeyleri çok
bayılıyorum.
had new stock coming in today as well.
severim.
Bizim şey reis gibi.
Ha evet, Reis'in çok güzel şeyleri
Bayılıyorum reise.
Bu uzun
Hastasıyım.
var.
olanı, bu uzun kolye.
Yeah, love it.
I really love the uzun
You know when
Bayılırım
toplu.
they wear it
bunlara. Ben böyle motifler falan
Yeah, o ondan.
inside a dress? I love that.
bayılırım.
I
Lovely.
Ben de onu çok
feel like so
Yeah.
seviyorum.
sexy.
Çok seksi duruyor o.
O ondan, o
Acayip seksi duruyor.
Yani ve
yüzden aldım.
Çok güzel.
yakada böyle şey çok
Yeah.
Bayılıyorum.
hakikaten çok güzel duruyor.
Yeah.
Çok güzel. Thank you very much.
You're very welcome.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir de Eylül'ünkini de açmam
Güle güle kullanın.
Eylül'den de geldi bana da bir tane.
lazım.
Ben yani hediye vereceğimi hiç düşünmemiştim o yüzden.
Ama olsun siz bir daha şimdi şöyle bir şey var.
Ben de böyle bir şey olacağını düşünseydim daha düzgün giyinirdim.
Ben Meltem'in evine hep gankla geliyorum ve böyle yarı ayık geliyorum falan. Hiç doğru düzgün gelmiyorum bu eve. Evi bilmiyorum bile. Mesela bugün geldim şeylere bakıyorum evde. Aa diyorum, ay ışıklar şöyle miymiş hiç hatırlamıyorum bile mesela.
Smells.
Evi hatırlamıyorum.
Çünkü şöyle diyor, her geldiğimde sarhoş geldiğim için hatırlamıyorum evi falan.
Jasmine.
Can you cut the cake, please?
Ay, ilk adımı yanlış.
Nasıl? Oh yeah.
Yazdım, I'm sorry.
Okay.
That cake looks so good.
<laughs> I love that. Could you cut the cake, please? <laughs> Let's get to business.
Evet, oyalanmayın.
Now,
Who said can you cut the cake? You. <laughs> Sen ne güne duruyorsun?
senin gelmen gerekiyor buraya.
O kendisi ki tamam bir açılışı yapsın, ben gerisini hallederim.
Tamam, bitti.
Ver.
Oh, çok güzel koktu.
Bu senin böyle şey yaptığın zaman, yorulduğunda falan banyoya girip rahatla diye.
I could smell lavender from somewhere.
Oh, yok be.
Eriyor musun?
Oh, love it.
Bonbon.
Oh, çok da istiyordum bir tane, biliyor musun?
Bugün de söyleniyordum benim odadaki yeni bir tane aldım.
Mis gibi kokuyor ya.
Çok yeterli değil filan.
Bunun kopyasını şeyde çektim ben.
Oh, smells lovely.
Christmas'ta Elster yaptık ya.
Yes.
Oradaki wish listini biliyordum. Oradan şey yaptım.
Seviyorum.
Bu ne?
Bayılırım. Kokuya bayılırım.
Shower scrub. Lush, çok güzel kokuyor.
I love Lush.
Çok teşekkür ederim.
Oh, <laughs> şöyle üstüne şey yap.
Does it smell of lavender? I feel like I can smell lavender.
That doesn't smell, but I think it's
I can smell it.
Kızlar ben bunu nasıl keseceğim
Yeah.
I think, oh yeah, it's
bilmiyorum ama.
It's a bit of birkaç şey var.
exfoliate. I think to exfoliate.
Yeah,
Yeah, I can tell you like fresh as well.
Yeah, because it's like a plum, right? So to get rid of
You like flower.
Nice.
Meğersem yokmuş.
For that reason only. Hay Allah'ım.
Aha gitti.
Oo.
Put like flowers in there and stuff.
Başım red.
Evet. Kırmızı kırmızı sürdüğünü çok beğenmiştim. Şey gittiğimizde ne güzel diye oradan hatırladım. Dedim tamam kırmızı olsun.
Burcu.
Ve ben bunu arıyorum.
Oh. Teşekkür ederim.
Valla benim kardeşim beyaz tenli. O da bunu kullanıyor.
Çok güzel.
Çünkü ben kırmızı
Çok teşekkür ederim Eylül.
Çok teşekkür ederim.
şeyine güle güle kullanın.
Şunu ben bir öpeyim seni.
Mini mini çok teşekkür ederim. Tekrar bir öpücük.
Oh, oy, düşündüğün için teşekkür ederiz.
Yani
Sağ ol.
Keşke benimkileri de getirseymişim. Biz söyleselerdi.
Meltem'in tabağını alayım.
Ha?
Size getirirdim.
Sen bayağı bol kepçeden koyuyorsun.
Değil mi?
Bayılıyorum senin koyma şekline.
tam bir anne, mami şeyi koyuşu.
Evet, o bir anne.
Chocolate or white chocolate?
Bana tavuğu koyduğunda ben şey dedim, çok değil mi Fatoş dedim.
Chocolate.
Fatoş bana bir bakış attı, oturdum ve tavuğumu yedim.
Önce.
Oh wow, Fatoş çok büyük şeyler koydun.
Benim koy önce istersen.
Sana az kesim
Aa, pardon.
Onun için I got ushered away.
için
Ha?
<laughs> Onun için I got ushered away.
Yeah.
He. O az.
İçi çok değişik.
Ah.
Like the cake is the
Soft.
Ha, sorry.
soft bit is more than the cake. I'm very confused.
Yeah.
Should we put the teas as well?
Tabii.
Is it oldu mu?
It must be, yeah. It's been over like 10-15 minutes.
Dışarıda kaldı diye mi acaba böyle oldu?
Çay koy.
Or is it usually?
Ben eve gelince buzdolabına koydum.
Do you think it's
Ha, okay.
Ama 2,5 saat benimle şey yaptı.
maybe ice cream cake?
Hayır, sana koyuyorum.
Gezdi yani. Eve gelene kadar.
Çok güzel ama. It's delicious.
Yeah. Am I the only one left?
Valla Wilton's'a gidecektim.
Yeah.
Oh, this is too much for me.
Ama Southgate o kadar ters ki.
Eylül'cüm koyuyorum sana çay.
Kıbrıs'tan arkadaşım geldi Londra'ya. Yani başka bir yerde kalıyor aslında İngiltere'de.
Yeah.
Kızın da tek bir günü var. Ben de ona tamam dedim. Öğlen yemeğinde o zaman buluşalım.
Meltem, did you see me fixing your cake in the last vlog?
Merkezde buluşalım dedi. Ta Knightsbridge'e gittim.
That was so funny.
Knightsbridge'den Southgate'e nasıl gideyim?
I didn't realise it got that bad.
Bir de oradan eve gideceğim. Düşünmedim artık.
Oh my god, that was
Ev
Dedim ki
so
ne hale
buralarda bir
funny.
gelmişti?
yerde halletmek mecburiyetindeyim yani.
Yeah, ben Bora was watching it. He was like, I think this is your cake. Oh shit, it is your cake.
Çok güzelmiş. Kesenize bereket. Çok teşekkür ederim benimle olduğunuz için ayrıca.
Eylülcüm düşündü. Eylülcüm düşündü, ayarladı.
Evet, gerçekten. Eylül düşündü, ayarladı.
Pek bir şey fark etmiyor açıkçası. Sen de toplandık.
No, düşün.
Beraber geldik. Beraber yapıyoruz yani.
Ben sadece yiyorum.
Of aşk olsun Fatoş.
Ben de.
<laughs> Yo, senin de vlogların oluyor işte.
Ama o kek anını çekemedim ya Meltem yanında.
Oh.
Senin pastan mı düştü?
That
Ne oldu o gün?
Valla Fatoş anlatsın çünkü ben şeyimde gördüm.
Ha siz onu diyorsunuz. Ben izlemedim.
Hayır, onu çekmedim ki zaten o anı.
Ben o olayı bilmiyorum bile.
Diyorum o anı çekmiş olsaydım büyüler patlardı yani.
Aşkını bir sır gibi senelerdir
Günaydın. Dün gece ben videoyu sonlandırmamışım ama çok keyifli bir akşam geçirdik. Uzun zaman sonra kızlarla birlikte böyle kız kıza oturmamıştık. Çok uzun zaman olmuştu. Çok güzel geçti. Güzel eğlendik. Bugün de kalktım. Çocuklar işte kendileri oynuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şeye gideceğiz, rock climbing'e gideceğiz. Kaya tırmanma duvarda çocuklar. Ona gideceğiz. Daha önce bir kere gitmişlerdi çocuklar ama ipler takılı değildi. Normal düz tırmanıyorsun. Bu da gittiğimiz ip takılı olacak kendilerine. Bade ile gideceğiz. Bade ile Deniz'le, Yıldız'la gideceğiz. Onun için hazırlanıp birazdan çıkacağız. Orada görüşürüz. Heyecanlı mısınız çocuklar?
Yeah.
Bade, heyecanlı mısın? Daha önce hiç yaptın mı sen?
Huh?
Sen daha önce hiç yaptın mı rock climbing?
No. This is really scary.
Yeah. Bu şekilde oluyor. Böyle.
And I would like you to hold the green loop out your belly button. All you have to do. Alright, you can let go now. You can let go now.
I hope I don't cry.
<laughs> No.
Can you walk around?
Heyecanlı mısınız?
Mommy, can you? Yes.
<laughs> Emin misin? Sanki çok emin değilsin.
I'm scared. Mommy, this is tight.
Which one's tight?
This is not tight.
No, baktım kızım, tamamdır ikisi de.
But it's loose.
Hayır, iyidir kızım. Çok dar olması da iyi değil. You need some space to move around. Bu şekilde bunları tırmanıyorlar.
Like, maybe like
Zara bunu çok yapmak istiyordu. O yüzden geçen doğum gününe yapmak istiyordu. Bak ay, çok güzelleri var burada, farklı farklı.
I'm going on that one.
Yeah. Şu üstte var bir tane.
Can I try that one? Yeah, I'm going on that one, but I'm going first.
Aha, bu da Tetris alanı, bakın.
Okay. I said
Look Karen, the game. Tetris. Karen, look, this one. This one.
Wow, what's that?
The game. Yeah, sen oynuyorsun ya.
Yeah.
Karen uzaya gidiyor.
Karan harika yapıyorsun oğlum. Ben onlara bakarken <laughs> benim ödüm kopuyor ama çocuklara gazı veriyorum. Ay ben ne korkusuzdum ya eskiden ya. Aferin sana Karan. <laughs> Sen uzaya mı gittin? Karan, sen uzaya mı gittin?
Go again.
Bade bayağı gitti. Bak buradan başladı. Yukarıya doğru. You done? Jump down. Hold the rope and jump down. That's it. Well done. Zara da çıkıyor. <laughs>
One more way here.
Don't you want to do any more kızım?
I think this one would be a
Yeah, this one might be easier.
easier.
Aferin Karan.
I can't get any higher.
<laughs> Bade çok süper tırmanıyor. <coughs> Bak bak. Kız en üste kadar gitti. Ay ne kadar yüksek. <laughs> Hadi atla bakayım. Atla. Whee! Aferin sana. <laughs> Çok güzeldi Bade. Bade harika yapıyor. Bak. Çok yetenekli bu konularda. This one's a bit difficult, Zara. Off the mat, off the mat. That is the champion. <laughs>
Wanna go again? Okay.
Hadi bakayım. Karan'la Bade yarışıyorlar.
That one there. Wait.
Bade müthiş.
Jay, try again.
Bade en tepeye gitti bile zannedersin. Ha, buradan gözüküyor mu? Ha, böyle. Well done. Bade, well done.
I gotta go down.
Hadi gel.
Oh, so close.
You needed to jump off with your... Sorry kızım.
I loved it. It just
Çok güzel geçti değil mi? Karan'ı en sonunkini yapıyor ama bu bayağı zor.
finally.
El tutacak yeri pek yok bunda.
I'm done.
I think you're done as well. <laughs>
Yeah, no, I was dead.
Put your hands up.
If I carried on, my bones were gonna break.
Okay, he needs to take your harness off. Turn around. What do you need to say when he's done?
No problem.
Nasıl geçti?
Good.
Well done. Öneriyor musunuz arkadaşlarınıza? Başka çocuklar da gelsin bunu yapsınlar
Look at my
I need a
mı?
hand.
water bottle.
I need a water bottle.
Zara sen çok güzel yaptın. Karan sen harikaydın.
I gave up.
Bade sen süperdin.
Karan gives up.
Karan Muta?
I gave up.
Evet. Çünkü <laughs> baktın ki Bade daha iyi yapıyor sen. Şeyden çıktık. Trampolin yerinden çıktık Leisure'dan. Şimdi şeye geldik. Ay bu güneş ne kadar güzelmiş. Size ne oluyor ya?
Tickle, tickle. Yeah, let's hug again, yeah.
Çıktık şimdi trampolin yerinden. Yemek yemeye geldik. Burada Harlow Shopping Center'dayız. Bayağı marketler var. İşte Matalan var, TK Maxx var.
You try to tickle me today.
Bu tarafta hep yemek bölümleri.
I need to try tickle everyone.
Bade de geldi. Bu tarafta hep yemek tarafı. Nando's var, Five Guys var, Pizza Express. Ve alışveriş kısmı da o tarafta.
If you tickle me,
Bayağı güzel bir shopping center.
But also in the story, yeah?
Huh?
In the story.
Why the pictures?
Bu restoranın özelliği, speciality'si chipsleri kesinlikle çok güzel oluyor chipsleri. Kabuklarıyla birlikte pişiriyorlar. Bir de farklı bir yağ kullanıyorlar. O yüzden çok güzel oluyor. Bir de burgerleri made to order, yani kendin sipariş veriyorsun. Ne istiyorsan onu koyuyorlar içine. Ben cheeseburger istedim. İçine turşu, soğan, chili sos, jalapenos, acı biber. Bu şekilde domates, lettuce öyle seviyorum ben. Domates, lettuce derken lettuce Türkçesine kıvırcık.
Marul.
<laughs> Aynen, kıvırcık bayağı marul. Sevdin mi Bade? Çipsleri çok güzel değil mi? Burgerini denedin mi? Burgeri kendileri taze hemen pişiriyorlar. Yani sipariş üzerine pişiriyorlar. O yüzden çok lezzetli oluyor. Yani beklemiyor. Fast food. Sen sevdin mi yemeğini? Güzel mi? McDonald's'larda falan hani pişirip orada köşede bekliyor ya. O yüzden bu daha farklı oluyor.